Şarap yüzünden kaybedilen savaş. İçmeyen kuzum içmeyen. bin yedi yüz seksen sekizde yüz bin kişilik farklı milletlerden oluşan Avusturya ordusu Osmanlı ile savaşmak için Şebeş kasabası yakınlarında kamp kurar ve süvari birliklerini keşif için nehrin kıyısına gönderir. Keşif birlikleri güya etrafı keşfederken bir kervan görür ve kervan şarap fıçılarıyla doludur. Süvariler de
Allah yaşadık sabaha kadar dans dans dans.
diyerek şaraplara el koyar. Merkez birlikleri de süvariler geri dönmeyince merak edip onları araması için bir piyade birliği gönderir. Piyadeler arama yaparken bir bakmışlar ki süvariler atları bağlamış bir köşede felekten bir gece çalıyorlar. E, dolayısıyla piyadeler de onlara katılmak istemiş fakat süvariler içkilerini paylaşmak istememiş. Bunun sonucunda iki taraf tartışmaya başlar ve silahlar çekilir ve ateşlenir. Süvarileri korkutmak isteyen piyadeler akıllarınca Türtsi Türtsi diye bağırır. Amaçları gece karanlığına Türkler gelmiş gibi yapıp süvarileri oradan uzaklaştırmak ve şaraplarına çökmektir. Bunu duyan süvariler de gerçekten Türkler geldi zannedip oradan kaçmaya başlarlar. Ordu farklı milletlerden oluştuğu için birbirlerinin dediklerini anlamazlar. Durumun ciddiyetine varan Avusturyalılar halt yani durun diye bağırmaya başlar. E yüzlerce asker bir anda halt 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 diye bağırırsa nasıl mı duyulur? Halt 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 halt. Bir yerden tanıdık geldi mi? Türklerin savaş nidası olan Allah Allah gibi duyulan bu bağırışlar merkez kuvvetlerini baskın şüphesiyle mevzilendirir ve onlara karşı gelen süvariler için toplara ateş emri verir. Yani anlayacağınız Avusturya ordusu Türklere gerek kalmadan kendi kendini imha etmiştir. Ve iki gün sonra Şebeş'e gelen Türk ordusu savaşmadan Şebeş'i fethetmiştir.